Oyuna Gel kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size internetten bildiğiniz arkadaşlar, internetten nasıl para kazanılır size onu göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olup ve like atmayı unutmasanız çok sevinirim. Buraya girmek için arkadaşlar tabii ki de yorumlardaki linkten tıklayarak girebilirsiniz arkadaşlar, haberiniz olsun. Hem uygulaması var hem sitesi var. İki yerini de size bahsedeceğim. Dikkatli dinlerseniz her şeyi anlarsınız. Şimdi gördüğünüz gibi benim 2134 coin'im var. Bunu bugün yaptım arkadaşlar. Yani 2 dolar eşdeğer oluyor. Yani bu 3 gündür falan, 3-5 gündür oynuyorum ben bunu. Sık sık da oynamaya devam edeceğim. 4000 kazanmışım arkadaşlar şimdiye kadar. Bakın para çekmişim. Evet, Polygon çekmişim. Ne kadar çekmişim ona da bir bakalım arkadaşlar. Hemen şuradan Binance hesabınıza çekiyorsunuz arkadaşlar veya oyun parasıyla olarak da çekebilirsiniz. Bakın Polygon 44 TL'lik gelmiş arkadaşlar bana. Gördüğünüz gibi. Ben bunları nasıl kazandım derseniz arkadaşlar size en güzel yöntemini söyleyeyim. Şuradan anketler var arkadaşlar. Anketleri tamamlayarak çok güzel kazanırsınız. Bakın GPX, Theorem, Bids, InBrain. Bunlar arkadaşlar size oldukça coin kazandırıyor. Bu coinleri de siz de paraya çevirebilirsiniz. Bakın bugün 920 coin kasmışım arkadaşlar tamamen. Bakın görüyorsunuz. 21 Temmuz, Temmuz ne alaka ya? O 21 Ocak, 21 Ocak. Bir de dün yapmışım 20 Ocak. Yani 920 coin arkadaşlar. Hiç uğraşmadım bile. Şimdi buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Çekme işlemini nasıl yaparsak adresinizi giriyorsunuz buraya. Coin'ini yazıyorsunuz. Hesabınıza direkt böyle basarak aktarıyorsunuz arkadaşlar. Ben biriktirmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Bir başka videoda gösterebilirim size çekilişini. Şöyle sitesini de göstereyim. 2134 var arkadaşlar. Şöyle bir gün, iki gün, 3, 4, 5, 6. Bakın arkadaşlar burada görev oluyor. Şu kısımda görev oluyor arkadaşlar. Görevi tamamlarsanız günlük ödülünü alıyorsunuz. Görevde anket tamamlamak. 7. günde 2,5 dolar veriyor size arkadaşlar. Yani mükemmel bir şey. Şöyle de siteye giderek mesela arkadaşlar 45 saniye durup geri geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın böyle saniye geliyor. Yani sizlere diyeceğim bu kadardı. Bir de bakın burada survey istiyorsunuz. Anketler burada var. Yine anket uygulamalar bunlar. Ondan sonra tabi oyun oynayarak da para kazanabilirsiniz. Mesela bakın Rise of Kingdoms'ta Ben belediye 8 yaptım. 252 aldım arkadaşlar. 5 dolar harcayın diyor. 5 dolar 170 TL arkadaşlar. Oyunda teklifi var. 170 TL'yi tamamlarsanız 6 dolar size veriyor. Yani 40 TL daha fazla alırsınız. Karakteri 3 seviye yapınca 4 dolar daha veriyor. 1,5 milyon güçte 10 dolar. 2 milyon güçte 27 dolar. Böyle arkadaşlar buradan 623 dolar kazanabilirsiniz. Bence yani size söylemek gerekirse çok çok verimli uygulama. Değerlendirin derim arkadaşlar sizlere. Bakın burada onu oynayarak, neredeydi o? Buradan hemen girek arkadaşlar. Torox. Daha çok ben burayı tercih ederim sizin için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bildirim de geliyor. Bakın oynuyorum ben Rise of Kingdoms'u. Görevimi tamamlıyorum. Yani gerçekten çok güzel abi. Şimdi arkadaşlar buradan neler var diyelim. Bakın şöyle çeşit çeşit oyunlar var. Uno var. 36 dolar kazandırıyor. Böyle değişik değişik oyunlar var arkadaşlar. Bunları tamamlayarak yapabilirsiniz. Söylediğim gibi açıklamadaki linkte yapabilirsiniz. Burada da sıralama var arkadaşlar. Sıralamada birinci olursanız 25 dolar gibi bir para kazanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ben bir sonraki videoda bu 2134'ü daha fazla yükseltip sizlere çekilişini de göstereceğim arkadaşlar. Çekiliş zaten nasıl yapıldığını gösterdim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmasanız çok sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.